Ben bu yüzden eşimle çok kavga ediyorum. Mesela sinirleniyoruz, bir şey tartışıyoruz. Tartışınca benim gülmem geliyor. Diyor ki her şeye gülüyorsun diyor. Sana şurada ciddi bir şey söylüyorum diyor. Burada gülünür mü diyor. Sonra kavga ediyoruz. Bir hafta konuşmuyoruz.
Çok güzel bir şey yapıyorsun. O da yapsın.
Ben, ben değil mi?
Neden? Kortizol seviyesini o kadar düşüren bir aktivite ki kahkaha atmak. Çok mu sinirlendiniz? Durduğunuz yerde zorla kahkaha atın. Komedi filmi izleyin birlikte.
Sevgili eşim müsait misiniz şu anda? Hatırlıyor musun biz seninle geçen gün bir konuda tartışırken ben güldüm. Sen de dedin ki her şeye gülüyorsun dedin.
Aradaki tartışmalarda okey olabilir ama sen genel olarak her şeye güldüğün için o bir süre sonra sinir bozukluğunu ikiye çıkartıyor.
Benim kendi yöntemimi hemen bildiriyorum. İkiniz birlikte gülmeye başlıyorsunuz. Baktınız Alişan Bey gülmeye başladı. Siz de gülmeye başlıyorsunuz. Böylelikle kortizol seviyeleriniz düşüyor. Savaş kaç durumundan rahatlama, relaksasyon durumuna giriyor ve hemen barışıyorsunuz. Nasıl?
Ya ben katılmıyorum hocama.
<laughs> Neyse tamam tamam hadi sen çekime git. <laughs> Hadi öptüm, kolay gelsin.
Konuşamadım bak konuşamadım.
Sağ ol.
Sağ olun.
Bak gördün mü yine anlaşamadık. Gülmek bağışıklığımızı güçlendirir.